Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, P K X'te şimdi e, şey yapacağız. Ben şimdi yeni ev almak istiyorum. Taşınacağım arkadaşlar. O yüzden evimdeki eşyaları toplayacağız. E, düzen, düzenleyeceğiz yani. Bu arada Cookie de yanımda duruyor. Nasıl? Gözlük taktı. Şimdi Cookie'yi şey yapacağız ama. Cookie'yi bir alalım biz. Bu Cookie'yi şey yapalım. Cookie ile olmaz çünkü. Cookie'yi şuradan şöyle Cookie'ye girelim. Cookie'yi. Evet. Şimdi girelim evimize ve eşyaları yapalım. Yani taşıyalım, kutulayalım. Bu arada arkadaşlar Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda e, şey şey yapalım. Bir sonraki videoda ev alacağım. Arkadaşlar işte bakın arkadaşlar şöyleydi. Burası banyomuzdu. Burası salonumuz. Salon. Şöyle şuraya girelim. Burası mutfağımızdı. Burası şey. Burası bizim ağzımız. Burası Cookie'nin odası. Burası benim odam. İlk önce benim odamdan başlayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Girdik. Neleri kutulasak şöyle öncelikle benim odama bir gelelim. Kutulayalım. Bunu da, bunu da, bunu da. Hepsini, her şeyi arkadaşlar. Her şeyi kutulayın. Her şeyi. Ama her şeyi kutulayacağız, her şeyi. Bir dakika, bunu da kutula. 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 Duvarlar kalabilir. Şunu da kutulayalım. Şimdi sıra geldi Cookie'nin odasına arkadaşlar. En sevdiği şey yatağı. Kutula. Dolabı. Oyuncak. Halısı. Cookie'nin diğer yatağı. Yemek kabı. Bebek odası. Bebek odasını çok seviyorum. Kutula. Kutula. Şöyle, şöyle. Evet. Olmuyor arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Şunu da kutula.
Kutula. Sıra geldi buraya. Mutfağımıza. Kutula. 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 Kutula ve bunu da kutula. Evet. Burada şurada varmış, kutulayalım. Bu da kutula. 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 Bu da kutula. Kutula. Hı. Şunu da kutulayalım. Kutula. Şunu da kutula. Evet. Ee, arkadaşlar ben bu e, ben bunların hepsini kutularken e, siz de bir şey verin. Yani bir şey like atın, ben bunların hepsini kutularken e, siz de bir like atın bari. Şöyle. Az önce parkur yerini şey yaptık arkadaşlar. Şimdi şunları çok seviyorum. Tablolarım. Sahneyi kaldırdı. O sahne kalkınca çok kaldı. Bu da kutulayalım yani. Kutula. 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 Evet arkadaşlar. Her şeyi kutuladık galiba. Değil mi? Evet, evdeki her şeyi kutuladık. Şimdi bunları kamyona ekleyeceğiz. Sonra eve doğru e, şey yapacağız. Arkadaşlar e, şimdi bu ben ya da arkadaşlar şey yapmayalım. Sonraki videoda gelmesin. E, şimdi ev alalım. Evimizi alalım. Evimizi sonra kurma videosu çekelim, değil mi? Olmuyor. Evet, şimdi böyle evime veda ediyorum bu evime. Çok seviyordum bu evimi. Çok çok seviyordum. İlk aldığım, ya ilk evim küçücüktü. İlk aldığım ev bu. Yani ilk benim kendi paramla aldığım ev buydu. Çok özleyeceğim. Ama artık evet, odama bakın. Bakalım bir şey kalmış mı? Şimdi odasında da yok. Buraya bakalım. Yok. Mutfağımızda da hiçbir şey kalmamış. Bebek odasında da. Girelim. İçeride de hiçbir şey kalmamış. Tuvalette de hiçbir şey kalmamış. Hiç, hiçbir yerde bir şey kalmamış. Şimdi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Şimdi kaç param var? sekiz sekiz bin yetmiş. sekiz bin yetmiş. Şimdi evlere bakalım. Bakın. Bu var arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bomboş. Ya arkadaşlar şimdi bunlar kamyonlar e, buradan geçti şimdi gelmiş. Gelirler birazdan götürürler. Biraz sonra götürürler. Biz de o sırada bekleyelim. Arkadaşlar daha tam sabah oldu. Bayağıdır bekliyorum buraya geldiler kamyonlar götürdüler. Arkadaşlarım aldılar sağ olsunlar. Ee, biz de şöyle bakın buradan geldiler. Şu tarafa doğru gittiler. Bilmiyorum son, yolun sonu nereye gidiyor ama. Şu tarafa doğru gittiler. Herhalde şu park, Luna Park'ın oraya doğru gitmişlerdir. Neyse biz şimdi evimize bakalım. Aa, yedi yüz elli olmuş paramız. Olmuş. Evet. Çıktı. Evet. Bakalım. Hamburger. Hamburger ev. iki kat, beş oda, bir arazi yuvası. Mobilya sınırı iki yüz elli. Yok ya. İstemez. İstemez ya. Evet biz bunu alacağız arkadaşlar. Bizim alacağımız bu. Hmm. Neden alamıyorum? Neden yeterince şeyim yok altınım? Arkadaşlar siz de şey işaretler misiniz? Yeterince altınım yok arkadaşlar. Lan biri benim evime girdi. Lan biri benim evime girdi. Lan boş yuva bu, boş yuva. Arkadaşlar. Neyse. Evet ben para kazanana kadar arkadaşlar. Evet bir sonraki videoda şey yaparız arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, param olduğunda alacağım o evi. Ev alacağım. Neyse. Bir sonraki videoda neyse bir sonraki videoda alacağız. Evet bir sonraki videoda alacağız. Tekrar deneyeyim.
Ha arkadaşlar daha yok. Bu ev bin T L arkadaşlar değil miydi? Neyse. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bir dakika. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterlidir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ana. Verdim bunu. Neyse görüşürüz. Evet. Bay bay.